Herkese günaydın. Bugünkü videom aşırı güzel. İzlemeye devam edin. Arkadaşlar bu şekilde annem içine hazırladı. Burada da mumbar var. Ben dikeceğim. Mide olan kısım var ya, orayı ben yapacağım. Aşağıdaki sucuk kısımlarını da annem yapacak. Size aşağıda açıklama kutusunda bunun içine giren tüm malzemeleri yazıyorum. Annem de şimdi videoda söyleyecek ama eksik söylemeyelim diye aşağıda açıklama kutusunda da yazacağız. Buradakileri de nasıl yaptığımızı böyle hızlandırılmış bir şekilde videoda göstereceğim size. Burada da minik tospik var. <laughs> Arkadaşlar şimdi benim annem size ne olur ne olmaz diye yeni videonun içine giren bütün malzemeleri söyleyecek ve içini nasıl hazırladı böyle kabataslak size bir anlatalım. Anne, pirinci önce yıkıyorsun galiba.
Temiz pirincimizi yıkıyoruz.
Hı hı.
Sonra üstüne bir bardak sıvı yağ koyuyoruz.
Hı hı.
Sonra nane doğruyoruz.
Ne kadar nane?
Ondan ben kurutulmuş nane koydum. Ben kendi kuruttuğum naneyi koydum. Nane, maydanoz, kuru soğan, ondan sonra reyhan, kimyon, bir kaşık pul biber, bir kaşık biber salçası, çok az normal domates salçası.
Hı hı.
Bunları iyice tuz unutmuyoruz.
Hı hı.
Bir kapak da sirke.
Bir kapak sirke. Sirke de koyuyorsun.
Sirke, normal sirke.
Bu pirinci beklettin mi yoksa hiç bekletmedin mi?
Hayır hayır, yıkıyoruz sadece.
Peki içine kuyruk koydun mu?
Sonra bıçak kıyması var.
Bıçak kıymasıyla.
Yani kıymadan daha iri olan et.
Hı hı.
Dolmalık et diyelim buna.
Dolmalık et.
Dolmalık et koyduk. Kuyruk yağı doğradık içerisine.
Kuyruk yağı ama tüm malzemeleri annem size söyledi. Ben yine de açıklama kutusuna tüm malzemeleri yine yazacağım.
Bana tabak ver bana. Bu ses. Ha? Bu ne ses?
Ne sesiydi o?
Hı?
Ne sesiydi o?
Ne sesi?
Bilemiyorum.
Bak ben de yapıyorum sana.
He.
Kimisi et koymuyor.
Kimse et koymuyor. Hani bütçeye göre ama bizimkiler içinde, pirincin içinde et çok seviyorlar. O yüzden et koyuyorum. Şöyle dikiyoruz.
Bunu annem size gösteriyor. Şimdi bir tane sucuk gösterecek. Ondan sonra ben bunları dikmeye başlayacağım. Sonra annem de sucukları halledecek. Bence hızlı bitiyor ya. Öyle çok uzun sürmüyor. Sadece hazırlaması zor. Değil mi?
Yıkaması 2 gün.
Yıkama aynen 2 gün yıkadı annem sirkeli ve tuzlu suyla.
Evet, şöyle. Şöyle pişecek.
Sonra bu bayağı şişman bir şey oluyor.
Sonunu gösteririz.
Bakın arkadaşlar baksana tertemiz yıkadı annem ya. Onun dışında ben daha hiç kimsenin mumbarını yiyemiyorum. Yani temizlik açısından ben başka bir yerde yiyemiyorum.
Gösterebilirsin bak, bembeyaz.
Benimki bitmedi benimki.
Evet. Ronya da yapıyor. Annem bir tane Ronya'ya verdi.
Bıçak yok. Şöyle.
Şimdi onu böyle bıraktık. Arkadaşlar benim asla beceremediğim kısma geliyoruz.
Arkadaşlar hızlandırılmış bir şekilde biz bunların hepsini yapıyoruz. Bitiminde görüşürüz inşallah. Artık bitiminde biz ölür müyüz, kalır mıyız bilmiyorum. Ama bence annem 2 gün boyunca bunları yıkamakla zaten bütün yorgunluğu o üstlenmiş oldu. Biz sadece dikeceğiz. Düdüklünün içinde de paça var. Bilmiyorum siz yiyor musunuz, yemiyor musunuz? Aşağı yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Çok sağlıklı bir kere. O yüzden yani hem sağlıklı olduğu için hem de tadını sevdiğim için severek yiyorum ben. Şimdi bu düdüklüde de paçalar var. Bunlar uzun sürecek çünkü. Şimdiden annem koydu. Mumbarın gireceği tencerenin büyüklüğü bu şekilde arkadaşlar. Annem daha sonra büyük ihtimalle... Anne hamur koyacak mısın etrafına?
Yok, bu kuzu olduğu için koymuyorum.
Ha, tamam. Normalde annem hamur şuralara koyuyor ki böyle erken pişsin ve hiçbir şekilde hava almasın diye. Böyle düdüklüye benzer bir şey oluyor o da. Ama bu kuzu olduğu için erken pişeceği için hamur falan bu kenarlarına koymayacakmış. Bu da küçük bir dipnot olsun. Bu da püf nokta arkadaşlar. Normalde annem mesela ben ondan bir şey istediğim zaman püf noktasını söylemeyi unutuyor. Ben biliyorum zannediyor ama eğer pişmiyorsa şuralara böyle hamur yapıp koyabilirsiniz. Arkadaşlar sonunda kivi mumbarlarımız hazır. Hiç de kolay değilmiş. Ben kolay dedim ama yine belim kırıldı. Yani belim şu an çok ağrıyor. Annemin de beli çok ağrıyor. Çünkü bayağı çok yaptık. Yıkaması bir o kadar zordu. Yapması bir o kadar zordu. Anneme dedim ki takipçilerime diyeceğim yapmayın. <laughs> Bunu evde yapmayın. Arkadaşlar şimdi bunu annem büyük ihtimalle koyacak şimdi değil mi? Çünkü anca pişer değil mi?
Sarımsak koyacağım bir diş.
Bir diş sarımsak koyacak üstüne.
Üstüne nane koyacağım.
Nane.
Tüpe koyacağım. Bu tam pişmeye yakın diğerini içine koyacağım.
Ocağa.
Niye beni çekiyorsun?
Arkadaşlar şimdi annemle birlikte alışverişe gideceğiz. Kahve makinesi almamız lazım. Pazar alışverişi yapmamız lazım. Market alışverişi yapmamız lazım. Bu videoda her şeyi bir arada görebilirsiniz. Yani bir yemek videosu olur, market videosu olur, market alışverişi videosu olur, pazar alışverişi videosu olur, kahve makinesi, her şeyi görebilirsiniz bu videoda. Arkadaşlar kahve makinesini annem çok istiyordu almayı ama bir türlü karar veremiyordu. Beraber gidip bu sefer kesin alacağız. Ondan sonra ne yaptık? Yemeği ocağa koyduk. Şu anda
Yemek istiyor. Çocuklar karışmayın. Çocuklar.
hayır, hayır vuramazsın, vurmayın çocuklar.
Çocuklar.
Öyle olmaz.
Aa, tamam da vurmayın.
Arkadaşlar beni izleyen herkese sesleniyorum. Lütfen çocuklarınıza, kedilere anlatın. Vurmamaları gerektiğini anlatın. Onların da bir canlı olduğunu anlatın. Ne oldu? Annem Merve'yi arıyorsun değil mi?
Evet, güçlü anneciğimle, tam bir Osmanlı kadını olan anneciğimle birlikte market alışverişi, pazar alışverişi. Ondan sonracığıma bir de süpermarkete gideceğiz. AVM'ye gideceğiz. Bir de AVM videosu tamamdır. Bunu da bir tik atalım. Tik atıyoruz. Mumbar da yaptık size, daha ne olsun. Değil mi anne? Mumbar yaptık ya.
Evet.
Bak. Bütün evi süpürdüm. Ben süpürdüm. Bunu 100 kere söyleyeceğim gün içinde. <laughs> Çünkü o evi süpürmek <laughs> 3 gün söyleyecekmişim.
3 gün söyleyeceksin.
Bir gün değil, 3 gün söyleyecekmişim.
Bir ay.
Bir ay mı anne? Şimdi bütün evi süpürdüm. Yorgunluktan yani bittim zaten o evi süpürene kadar. Tozları falan aldım. Benim uyuduğum oda, yani bana ait olan oda. Oranın tozlarını almak işkenceydi gerçekten. Zaten Diyarbakır'da yaşayanlar bilir. Diyarbakır aşırı tozlu bir şehir. Hemen tozlanıyor. Her şey hemen tozlanıyor. Ondan sonra bir baktım ki annem şeyi yapıyor, mumbarı yapıyor. Yani işte kalbim, güzel kalbim dayanamadı ve oturdu. Anneme yardım etti. Hem de sırtım terliydi vallahi. Üstümü falan da hiçbir şekilde çıkarmadım. Hiçbir şekilde değiştirmedim. Normalde evi süpürdükten sonra pert olmuştum ama oturdum annemle beraber sohbet ede ede mumbarı da bitirdik. Üstüne de koyduk, ocağa da koyduk. Şimdi birlikte pazara da gideceğiz. Ona da bir tik atacağız. Her şeyi bugün halletmeyi düşünüyoruz ki. Anne daha yeni girdik ya. Ne dezenfektanı? Nereye gittin ki?
Direksiyon.
Direksiyon mu? Senden başka bu arabayı kimse kullanmıyor. Bilal kullanmış mıdır diye ne?
Bile kullanmamış.
Ha, ne için?
Kapıya sürdüm ya elimi.
Ha, tamam.
Asla şey arabanın çocuklar dokunuyor.
Annem çok dikkatli gerçekten. Arkadaşlar bu üstümü de aşağı linkliyorum. Bütün aldığım ürünlerin linkini aşağıda bulabilirsiniz. Hadi size biraz Diyarbakır turu yaptırayım. Çok beğendiniz. Herkes aşırı beğendi ya. Yorumlarda o kadar güzel, o kadar güzel yorumlar yapıyorsunuz ki son videolarımın altına. İşte biz Diyarbakır'ı böyle bilmiyorduk. Diyarbakır ne kadar güzel bir şehirmiş. İşte Diyarbakır turu istiyoruz. Yemek kültürüyle alakalı ya da gezi olabilir. Bunlarla alakalı çok video isteyen oluyor. Bunların hepsi inşallah gelecek. Tabii yeni normal hayat çerçevesi içinde. Yani böyle bu standartlar içerisinde new normal. Anladınız mı ne demek istediğimi? İşte yeni normale göre o şekilde videolar çekeceğim ve videolar gelecek. Neyse o zaman ben arabadayken Endonezya'yı full gösteriyorum ya size. Hani arabadayken videoları da çekiyorum, caddelere çekiyorum. Şimdi size tekrar Diyarbakır'ın sokaklarından, Diyarbakır'ın caddelerinden bir video gelsin. Gelsin mi anne?
Gelsin ya bakın güzel.
Diyarbakır çok güzel. Diyarbakır sandığınız gibi değil ya. Biliyorum herkesin Herkesin en çok şaşırdığı şey şu. Diyarbakır böyle bilmiyorduk diyor. Arkadaşlar Diyarbakır 8. mi 7. mi tam emin değilim ama Türkiye'nin 7. veya 8. en büyük şehirlerinden bir tanesi. Yani burası büyük şehir. Bir büyük şehir. Büyükşehir Belediyesi olan bir şehir. O yüzden işte bilmemiz ve gezmemiz, öğrenmemiz gerektiğini düşünüyorum. Ben şimdi size caddeleri göstereyim bir güzel.
<laughs>
Kuzenim. Ramazan?
Neden masken yok?
Hayır, maske takın. Maskesiz. Olmaz. Önce kahve makinesini alıyoruz.
Nasıl sence?
Harika. Hepsi çok güzel.
Bakıyor acaba? Gel. Bu.
Ha, şunu istiyorum. Evet. Bunu nerede gördüm ben ya?
Hem filtre kahve hem Türk kahvesi yapıyor.
Evet. Annemin istediği kahve makinesi buymuş. Bence çok güzel bir seçim. Yani şunlardansa, şu tekli olanlardansa aynen.
Bunlar tek kahve yapıyor.
Şu filtre olanlar daha bence mantıklı. Bak burada Türk kahvesi butonu var, bir de filtre kahve butonu var.
Hı hı.
Mantıklı.
Bakacağız.
Karaca Hasır Plus 2 kahve.
Fiyatı nedir?
1000 lira mı?
Değil mi olmuş? Yok.
Rica ederim ablam, hayırlı olsun. Selam söyleseniz bana ya.
Şu diğer rengini almak istiyorum.
Rose gold rengini mi?
Rose Gold anne.
Peki memnun musun? Memnun kalındı mı?
Çok güzeldir.
Kalınmadı mı?
Emin ol ki alan müşteri çok memnundur bundan.
Ha.
Eyvallah.
Arkadaşlar ben bunu beğendim. Rose Gold olanı. Annem de tam siyah olanı beğendi. Sen bunu beğendin değil mi? Tam siyah olanı beğendim.
Ne fark etmiyor? İkisi aynıdır hemen hemen.
Ama bence Rose Gold güzel.
Rose gold bu renk daha çok tercih ediliyor ama.
Alalım. Alıyor muyuz?
Alıyoruz.
Bunu alıyoruz arkadaşlar. Instagram'dan da anket yaptım. Memnunmuş yani herkes. O yüzden bence bu çok güzel. Ya şöyle tek almaktansa bu daha mantıklı bence.
Biz filtre kahve çok içiyoruz.
Aynen. Ay anne bayıldım. Bunlara bayıldım ya. Şu olaya bayılıyorum.
Bu çok güzel.
Hangisi? Tava mı o?
Ama çok harika
O aslında yağ yapıyorlar şeyde. Ne? İskender. <laughs> İskender yerken falan böyle yağ koymak için tereyağını. Çaycılar.
Başka ne?
Vallahi güzel şeyler var arkadaşlar Karaca'da. Annem de diyor ki çok kaliteli. Ay sanki reklam yapıyormuşum gibi ya. Tövbe tövbe. İnsan alası geliyor. İnsan alası geliyor mu anne?
Nasıl geliyor?
Geliyormuş.
Artık Rukiye'nin çeyizini alacağım.
Evet.
Sen bittin, sen bitti.
<laughs> Bana hep böyle şeyler aldı. Hepsini aldı vallahi. Her şeyden de aldı. Ama tık tık tık. Hepsi kolilerde. Annem diyor ki Ruken'e de güvenmiyorum artık. Güzelliği.
Çok güzel.
Güzelliği. Otantik. Annem onu beğendi. Bunlar da yeni mi çıkmış? Böyle tabaklar. Evet, kahve makinemizi aldık. Buraya bir tik atalım. Bu işimizi hallettik. Şimdi tekrar devam. Anne, kahve makinen nasıl?
Çok güzel.
Benim beğendiğim rengi aldı. Rose gold aldı. Çünkü onun mutfağında rose gold daha uyuyordu. Hem siyah hem rose gold. Bir de daha önce herhalde 750 liraymış ama şu an 1000 liraya aldı. <laughs> İndirim vermiş daha önce.
Hı hı. İlk çıktığında o kadardı. Bir milyarım gitti.
1 milyar değil anne, 1000 TL.
1000 TL'm gitti.
<laughs> Dedim ki ben hediye edeyim.
Al diyeceğim. Hadi amca hadi.
Dedim ben hediye edeyim yarısını falan filan.
Oralı bile olmadın.
<laughs> Tamam dedim ben hediye edeyim ama hediye alayım sana dedim.
Ama
Ama demedim.
demedi.
Demedim. Neyse arkadaşlar pazara gidiyoruz. Pazara mı gidiyoruz?
Evet. Ya bu kalabalık yerden çıkmamız lazım.
Hadi. Hadi şimdi pazara. Let's go. BİM'e geldik.
Salça alıyordu değil mi Ronya'ya?
Ne alıyorduk?
Salça.
Ha evet, salça çok önemli.
Halbuki ev salçası var mis gibi. Bunu aldık.
Roni ev salçasını yemedi. O yüzden salça alacağız.
Çekeceğiz bakalım. Bunu yiyor mu yemiyor mu? Ev salçasına bakıyoruz.
<laughs> Anneme diyorum ki anne senin yaptığın salçada çekirdekler görünüyor. Ronya da yemiyor. Şimdi bunu deneyeceğiz.
Alalım mı banana Ronya'ya?
Aa olur olur. Bu iki tane bak, bunda iki tane var. Biraz geç kaldık. O yüzden pazara gitmeyeceğiz. Pazardan vazgeçtik. Yarın cuma pazarı varmış. Cuma pazarına gideceğiz. Şimdi markete geldik. Market alışverişi yapıyoruz. Annem kendime abur cubur alıyor ama
Hayır Ronya süt alıyorum.
<laughs> kendine abur cubur alıyor ama ben Ronya'yı alıyorum diyor. Evet.
Hadi.
Tamam, hadi gidelim.
Sadece baget var anne, başka yok. Yok mu?
Ronya seviyor.
Hayır, Ronya tamam seviyor ama mesela yiyince de evet.
Tamam vermeyelim bunu. Milföy hamuruna börek istiyor musun?
Hı?
Milföy hamuruna börek istiyor musun?
Özlemiş olabilirim, evet.
Ronya için pasta malzemesi böyle çok şeyler alalım mı?
Yok. Ronya için.
Pasta
Bak bütün kelimelerin başı Ronya için, Ronya için. Market alışverişimiz de bence bu kadar. Bu kadar mı anne? Yeter mi? Bak yine girdi. Abur cubur bölümüne girdi. Çıkamıyoruz ya. No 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 no. No no no. Hanımefendi no no dedik.
Süt alalım.
Süt olur.
Çok hoş mı?
Güzeller ama plastikler.
Ama bunlar bu takım yoğurt. Yok, plastik değil.
Aa bak bu güzel. Bu bakayım plastik mi bu da? Yok.
Yok, bunlar da plastik değil.
Plastik sevmiyoruz. Ne oldu? Ne bakıyorsun?
Ronya'ya göre bir şey arıyor mu?
İlla Ronya'ya bir şey alacağım.
Yok, bunlar güzel değil ama.
Anam ne buldum ne buldum arkadaşlar. Ama bu yemeklik aslında. Siz bunu ne yapıyorsunuz? Mesela alan var mı? Bunu ne yapıyorsunuz? Bu yemeklik bir şey. Yani yemeklere konuluyor aslında. Şimdi Endonezya'da o kokonatı genellikle işte pilavlara falan koyuyorsun. Tavukların içine koyuyorsun. Yani böyle köri sosu tavuk falan yaparsan. Arkadaşlar pazarı bugün yapmıyoruz. Pazara yarın gideceğiz büyük ihtimalle. Çünkü şu an saat 5 oldu ve Ronya uyanmadan eve gitmek istiyorum. Bir de çok acıktım ben. Annem de aynı zamanda çok acıktı. Sadece kahvaltı yapmıştık. Öğle yemeği falan yemedik. O yüzden direkt eve gideceğiz. Yarın pazara gideceğiz. Yarın pazarı da size çekerim. Pazar bakalım ilk pazar alışverişim olacak benim de. Ben fark ettiyseniz hiç dışarı çıkmıyorum ya. Hep evdeyim zaten. Bu dönemden dolayı tabii ki dikkat ediyorum yani. Şimdi eve gideceğiz. Mumbar yiyeceğiz hep birlikte. Bakalım annemin mumbarı nasıl olmuş. Ben açlıktan ölüyorum. Umarım hepsini ben yemem. Yani büyük ihtimalle çok yiyeceğim. Şimdi Merve'yi aradım az önce. Annemin telefonundan Merve'yi aradım. Merve Ron'un hala uyuduğunu söyledi. Ona rağmen direkt eve gidiyoruz. Yarın gideceğiz pazara artık. Annem şeye gitti. Mumbar aldığı yerin onlar normalde sipariş üzerine alıyorlar. Sipariş vermişti, eve getirmişlerdi. Fakat ücretini almamışlardı. Çünkü güvenliğe bırakmışlardı. Büyük ihtimalle öyle bir şeyler olmuş. Annem şimdi onun ücretini vermeye gitti. Sonra biz direkt eve gidiyoruz. O yüzden evde tekrar görüşürüz.
İşler bitmiyordu. Bir şeyler almaya geldik yine. <laughs> Annem alışveriş. Ne alacağız bilmiyorum. Anne zeytin mi alsak ya? Zeytinlere bak. Çok güzel gözüküyorlar. Ne alacaksın? Ne alıyorsun?
Çekirdek.
Ha, çekirdek alıyorsun.
Ronya kaju alalım mı?
Kaju yok ya.
Kaju size ne kadar?
Çok pahalıymış be. Çok pahalı arkadaşlar. Biz bedava yaşıyoruz. Anne. Biz bedava yaşıyoruz.
Biz de böyle.
Diyarbakır çöreği. Ekmek. Bu da Diyarbakır ekmeği. Böyle. Sonunda eve götürüyor bu kadın beni. Sonunda beni eve götürüyor arkadaşlar. Kızıma kavuşuyorum. Ben kızımdan ayrılamıyorum.
Uyuyor Ronya hala.
Olsun. Bir de ben eve gittiğimde beni evde görsün. Uyandığında.
Hızlı yapayım. Seni hızlı götüreyim.
Hayır, hız yapma, hayır. Hadi eve gidiyoruz bu sefer. Gerçekten eve gidiyoruz. Hadi gel. Asansörden korkuyor. Şimdi sepeti getirip onu eve götüreceğim. Annem gitti. Anne, heyecanlı mısın?
Kahve içeceğiz.
Evet, bir kahve aşığı olan annem, yani kahve aşığı olan annem şu an kendine kahve makinesi aldı ve bence şu an çok mutlu.
Evet.
Hadi ilk kahveni kim içiyor?
Ben kahve
Ben. <laughs> İlk kahvemi ben içiyorum diyor.
Tamam böyle beslen içelim haydi.
Beraber içelim.
Yemeği açız öncelik.
Ha? Önce yemek yiyeceğiz.
Hı.
Sonra çayımızı mı? Sonra bana ne ya, hemen kahve demleyelim.
Yeri de güzel.
Evet bak ben sana ne dedim? Mutfağına uyar dedim. Bakın.
Çıkartırsın.
Bence annemin mutfağına gayet uydu.
Çıkartırsın.
Arkadaşlar eve geldik. Elimizi yüzümüzü falan yıkadık. Ben Ronya'ya yemek yaptım. Yemek yedi. Annem yeni kahve makinesiyle kahve bize yaptı. Daha hala içmedim. Yanına biraz da çikolata koymuş. Arkadaşlar mumbarı size de göstereceğim. Bakayım bir dakika. Wow, wow, wow. Umarım YouTube sen bana şiddet içeriği diye telif atmazsın.
Arkadaşlar biz öğlen yemeğimizi yedik. Ben orayı çekmedim. Öğlen yemeğimizi yedik. Akşam yemeğinde bunu böyle sindire sindire yiyeceğiz. Annem kahve makinesini buraya koydu. Bence çok güzel oldu. Ben Türk kahvesini çok sevmiyorum. Buradaki filtre kahve bölümü beni ilgilendiriyor. Daha sonra Endonezya'dan getirdiğim kahveleri burada deneyeceğim. Arkadaşlar masamız bu şekilde hazır. Göknur da bize geldi. Göknur'la beraber yiyeceğiz. Bilal maalesef yanımızda olamayacak çünkü çok işi var.
Ben o zaman hepinize servis.
Buraya kadar izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Elif diye bir arkadaşımız var. Kanalın linkini aşağı bırakıyorum. Destek olmak isteyenler kanalına abone olabilirler. Ben de destek olma amaçlı aşağı onun kanalının linkini bırakıyorum sizlere. Size girip mutlaka bakmalısınız. Çok güzel videolar çekiyor. Çok güzel video içerikleri hazırlıyor. Mutlaka kanalına bir göz atın derim. Hem de destek olmuş olursunuz. Ben kesinlikle destek amaçlı videomun içine onun kanalının böyle reklamını yapmak istedim. Buraya kadar izlediğiniz için de ayrıca çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.